Kendi hayatında sınırlarını çiz. Hayır diyemiyor musun? Aldığın kararlar konusunda başkasının onayını almadan harekete geçemiyor musun? Yahut sadece ayıp olmasın diye evet demek zorunda mı kalıyorsun? Eğer senin de bu sorulara cevabın evet ise sınırlarını çizme konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Hepimiz yaşamışızdır sanırım. Tabii ki ben de yaşadım. Hayır diyemediğimiz zamanlarda sırtımıza aldığımız fazladan yükleri bir hatırlayalım. Ben de yaşam koçluğu eğitimi aldıktan sonra kendimi bulma adına koçluk seansları aldığımda karşıma çıkan, kendimle ilgili yüzleştiğim ilk şey sınırlarımın olmamasıydı. Şimdi ise yaptığım seanslarda yine en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi hayır diyememek ve kendi sınırlarının farkında olamamak. Sınır koyamamamızın altında yatan birçok neden vardır tabii ki. Neden hayır diyemiyoruz? Burada neden sorusunun altını çizmek istiyorum. Bu soruyu kendimize birkaç defa sorduğumuzda asıl sebebe ulaşmamız mümkündür. Biz de koçluk seanslarında güçlü sorular sorarak kişilerin altta yatan asıl nedenle yüzleşmelerini sağlayabiliyoruz ve sonuca ulaşabiliyoruz. Hayır demek kişinin karşıdakinin ondan istediğine verdiği bir cevaptır aslında. Ve kişi kendi önceliklerini belirlemiş olur. Bununla da kendini koruma altına almış olur. Sınır koymak ise kişinin hangi durumda, hangi davranışlara, hangi ilişkilere izin verip vermeyeceğini belirlemesi anlamına gelir. Tabii ki hayır demek ve sınırları belirlemek arasında bir bağlantı vardır. Çünkü kişinin sınırlarını belirleyebilmesi için hayır demeyi öğrenmesi gerekir. Sınırlarımızı belirlemek ve gerektiğinde hayır demek başkalarına tamamen reddetmek anlamına gelmez. Burada hem kendi sınırlarımızı çizmeyi öğrenmiş hem de başkalarının sınırlarına saygı duymayı öğrenmiş oluruz. Peki bize tam olarak ne kazandırır sınırlarımızı bilmek ve çizmek? Birincisi bize özgürlük kazandırır, özgüven kazandırır, gelişimimize katkı sağlar, bize huzur verir. Kişinin kendine saygısı ve başkalarının ona saygısını sağlar. Değerlerimizle bütünlüklü yaşama ve güven hissi verir. İlişkilerimizde net bir ilişki kurmamıza sebep olur. Tükenmişlik sendromundan bizi kurtarır ve gelişimimizi destekler. Son olarak Henry Cloud'un bir sözüyle bitirelim. Sınır koyabilmek, birine hayır diyebilme özgürlüğüne sahip olmak demektir. Çünkü bu kendimize evet diyebilme hakkıdır.